Herkese bir oyun bir video kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere YouTube'a daha hızlı nasıl bir video atılır onu göstereceğim. Çok basit. Yapmamız gereken Handbrake diye bir programı indirmek. Bunun için de tarayıcımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Buraya Handbrake yazıyoruz. Ve ister ilk sayfasından, kendi sayfasından, ister de gezginlerden indirebilirsiniz. Şimdi indirdiniz ve kurdunuz. Şimdi programımızı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Ben örnek vermek için de videoyu çektim arkadaşlar. Şöyle bir gereksiz video çektim. Hatta göstereyim özelliklerinden. Videonun boyutu 20 MB. Bu program sayesinde 5 MB'a kadar inecektir. Şimdi buradan source diyoruz ve buradan file diyoruz. Videomuzu seçiyoruz hemen. Video burada. Masa üstündeydi benim. Şimdi buradan seçtiğimiz dosyanın süresi 1 dakika 29 saniye. Buradan browse deyip yeni dosya oluşturacak. Bunu da ben masa üstüne kaydedeceğim. Bu arada dilim tutuluyor arada bir. Her neyse. Masa üstüne kaydedeceğim bunu da. Bunu da ikinci video olarak yazalım. İkinci video. Yazdıktan sonra video kısmına gelin. Bu arayüzde kalsın ve start deyin arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz üzere işlem başladı. Şurada hatta ikinci video diye bir dosya da geldi. Üçüncü çekişim, artık sinirlenmeye başladım yani. Yani birisinde kayıt programında sıkıntı çıktı. İkincisinde mikrofonu kapalı unutmuşum. Yani bu üçüncü çekişim. Evet, şu anda çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Mesela 1 GB ise boyutu şey olur, 500 MB veyahut da 200 MB olarak olacaktır boyutu. Yani artık 30 dakikalık, 40 dakikalık videolar yapabilirsiniz bu sayede. 14 saniye kaldı. Şurada. Burada da zaten kalan süreyi ve geçen süreyi görebiliyorsunuz. Burada video, evet, 2 dakika olmuş. Ve 100 oldu ve burada quick finish et dedi. Şimdi programı kapatabiliriz. Önemli kalmadı. Şimdi arkadaşlar bu videolar aynı. Şöyle göstereyim hatta, özellikler 20 MB. Özellikler 5 MB. Şimdi arkadaşlar videoda hiçbir değişiklik yok. Şöyle göstereyim ben. Her bir oyun bir video kanalı. Şöyle göstereyim. Bakın videonun boyutu 1 dakika 29 saniye orijinali. Programla yaptığımız ise ona da bakalım. Herkes bu da 1 dakika 29 saniye. Şöyle bir durdurayım. Bu da 1 dakika 29 saniye. Yani arada bir fark yok. Sadece bu program dosyanın boyutunu küçültüyor. Bu da YouTube'a video atmanızı daha da kolaylaştırıyor arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşünceye dek hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.